Peynirli dızmana için bir su bardağı ılık su, bir su bardağı süt, bir paket maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir adet yumurta akı, aldığı kadar un, 200 gram peynir, bir tutam maydanoz ve tuz. Üzeri için e, biliyorsunuz bol soslu olan bir lezzet. Bir su bardağı yoğurt, bir adet yumurta sarısı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 4 yemek kaşığı süt. Evet efendim. Ee, bu arada yönetmenimiz Şükran Aram'ın annesi rahatsızmış Buradan geçmiş olsun dileklerini gönderiyoruz Rabbimden acil şifalar diliyoruz Amin. İnşallah tez vakit anneciği sağlığına kavuşur o gün O yüzden bugün bizlerle beraber değil İnanın e, anne deyince akan sular duruyor O yüzden bir geçmiş olsun dileklerimi iletmek istedim Ilık su, ılık süt bunları koyuyoruz efendim Yaş maya olmazsa olmazı bir şey mi var dedim de. Evet. Ee, ılık su ve ılık süt. Yaş mayamızı da böyle biraz ufalıyoruz. Sanki mayam hafiften de bayat gibi Serpil'cim. Öyle hissettim ama olsun. Şimdi sosunu e, neydi? Dur. Bu. Yoğurdumuz, sütümüz, yumurta. Bu benim. Bir de şeker Bu bana gelecek. Tuzum bana gelecek. Onlar seni. Tamam. Şöyle ee, birazcık eritelim. Bir vakit e, var ise evinizde bir 5 dakika burada Mutlaka şekerle birlikte şöyle bir mayayı aktif hale getirelim. Aktif hale gelen maya her zaman çok başarılı bir şekilde kabarır ve sonrasında hamur kokmaz. Yumurtayı ikinci aşamada sıvılarla birlikte ekliyoruz. Şöyle güzelce çırpıyoruz. Dızmana çok lezzetli böyle minicik poğaçalar oluyor. Fakat dediğim gibi içerisinde ve üstündeki o sosuyla o kadar güzel özleşiyor ki gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ben çok severek yaparım. Yağımı da ekledim. Yine biraz yağ kullanacağız. Bunu istersen şey yapma böyle şekillendir. Ha ki. elinle. Aynen. Tamam. Dur azıcık daha onu alayım. Aynen. Şöyle birazcık unumu veriyorum. Birden un vermiyoruz her zaman söylüyorum. Tuzumu da unla beraber veriyorum. Ellerimizi güzelce yıkamıştık. Şöyle bir yoğurma işlemine geçiyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Güzel, bereketli olsun. Perşembenin hürmetine yiyenlere de şifa getirsin inşallah. Şöyle alıyorum burayı. Ben dokunmayınca rahat edemiyorum. Sen edebiliyor musun? Ben de edemiyorum aslında. Evde hiç şey yapmıyorum da ama burada işte takılar evet, makılar. Sen de. Birazcık dikkat edelim istiyoruz. Bir de arkama dönüp hani böyle saatlerce el yıkama durumu olmasın diyorum ama şöyle hissedince daha güzel oluyor gerçekten. Evet. Şöyle toparlıyoruz. Şu an kıvamı güzel. Gayet başarılı. Şöyle birazcık da un. <laughs> Gel misafir gelecek her yere sıçradı Serpil. Ay diyor. evet öyle derler <laughs> değil mi? <laughs> misafir gelecek, bütün kanal yedi bizde biraz sonra. Mı? Gelsin her şeyimiz hazır işte. Her işte. şeyimiz hazır. Tamam. Şöyle güzelce. Bunu biz haşhaşlı yapacaktık. Yok bu dızman Hanım ya. O peynirli ha tamam haş pardon. Haşhaşlım şey. Hmm. Çöreği Bugün iki şey, olunca... içerisine ama şey koymuyorduk biliyor musun? <laughs> ama senin maydanoz. bana vardı. Var mıydı Ve maydanoz. şey diye yazmışsın. Ee, maydanoz. <laughs> benim çocuklar saymıyor ama işte ha, istersen. Ben koymadım. <laughs> ben koydum. <laughs> Aynen. Çünkü genelde dızmanaya maydanoz konulmuyor. <laughs> Alayım istiyorsan. Yok. Sen onu değerlendirmek istedin. de kalmış. Ama bir de sen de yazınca not evet. olarak ben dedim ki evet Merve'm e, çocuklar sevmiyor biliyorum ya maydanozu. Evet hiç yemiyorlar. Şöyle. Ondan, ondan ötürü güzelce yoğurduk. Senin gayet. o toplantı nasıl geçti? Neyim? Çocuğun toplantısı. İyi, i̇yi, güzel. Öğretmenlerle muhabbet, sohbet. <laughs> Okuldan arada bir çağırıyorlar tabii ki. Bir de geç gitti diye bir iki şey yaptılar. Evet, gayet başarılı. Tamam. Hemen bir elime su tutup geliyorum. Ben de bunu alayım. Onu şunun için alalım Nermin bu hamur olur. Tamam olur. On alsam ona mı şimdi kararsız kaldım. Yok, bunu yıkayayım buna koyalım. Ne güzel kabarmış ha, Ah, Aaa! sen gelmeden küstürmeyeceğim. Geldi. Hamuru elimden ayıklayana kadar ellerimi kızarttım. <laughs> Bakar mısınız ellerime? Vallahi Ama bakın, tertemiz. Kadar. Özellikle biz hanımlar, tırnak bakımımız, el temizliğimiz çok önemli. Şöyle göstereyim. Vallahi. Şey çocuklar Ay, olur ya, kızarttım <laughs> çıkmadı, yapışmış. Hamurumu kızarttım. Evet, şöyle hemen bu fazla hamuru alıyorum. Çok almayacağım, sana şey olmasın diye. Önce şunu şuraya koyalım direkt. Hah. Şöyle. Hadi Üstünde kalmasın diye uğraştım ama Hı. yine de kaldı. Nasıl olsa altta bir hamur var, ona yapışır. Şöyle e, mayalanan, hazır olan dızmana hamurumu şöyle şunları da kaldıralım. Onu ben alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir Şu kesme aparatı alayım. Hemen vereceğim. Bir de merdane vereceğim bir sana. Bir de merdane. Çok açmayacağız. Çok ince açılan bir hamur olmayacak. Evet, İki evet. bezeye böleceğim. Şöyle bakın yumuşacık pamuk gibi bir hamur elde ettik. Al canım onu. Şöyle. Şurada da kalanları alayım. Ziyan olmasın. <laughs> Bu hamuru böyle ikiye bölüyoruz maya kokmaması için birazcık havasını alıyoruz. Şöyle yuvarlıyorum ve kenara alıyorum. Şöyle yapışmasın. Şimdi bunu da aynı şekilde şöyle içeri doğru kıvırıp Hı, Buyur Serpil'cim. Şunu da buraya alarıp birazcık oklava ile açacağım. Hı, uzunlamasına. Oklava mı istiyorsun? Merdane verdim ama. Yok yok merdane eli pardon. Böyle. Tabii şimdi bezeye böldükten sonra bir 10 dakika dinlendirirseniz açma işlemini de daha kolay yaparsınız. Böyledir zaten. Şöyle. Çok fazla açmayacaksınız. Ben kolay yöntemiyle yani aslında hamuru böyle beze beze yapabilirsiniz minik şeklinde. Ama o da çok uğraştırıyor. Şimdi bunu böyle mümkün mertebe incelteceğim. Çünkü kalın bir hamur oluyor. Ne kadar ince açarsanız daha kat kat ve daha kabarmış oluyor. Biz tabii ki e, Bulgaristanlar gibi tam layi ile yapamayabiliriz. Şimdi baştan söyleyeyim. Bir hatamız olursa afola. Boş da yapabilirsiniz. Biz peynirle yapıyoruz bugün. O da diğer hamura kalsın değil mi? Hı hı, evet. Şöyle yapalım. Bunu burada bakın. Şöyle rulo yapacağız. Bu ruloyu yaparken Şöyle biraz da elimle incelteceğim hamurumu. Hamuruna yapışmasın diye. Ve tamamdır. Önce de gayet iyi oldu. Tepsi yanına vereyim mi? Daha kolay. Bu tarafa koyabilirsin. Şöyle iki parmak kalınlığında kesiyorum. Ve bu şekilde... Hı, gel yerleştiriyorum. Birazdan onun üzerine yağ ile bastıracağım. Şimdilik sadece bu şekilde bırakmam yeterli. Sen de koy Serpil isterse. Ben de diğer hamuru açayım. Şu üçlüyü ortaya koyacağım. Evet. Sonrasında diğer hamurumuzu da hemen açalım. Hem dolu dolu bir tepsi çıkıyor. Hem de çok pratik oluyor. Elinizi yağın içerisine şu şekilde batırıyorsunuz ve şu şekilde birazcık yayıyoruz hamuru, şöyle. Bunun da özelliği bu, şöyle. Sonrasında iyice kabaracak hamur birbiriyle özleşecek yandakiyle. Bir 5 dakika dinlendireceğim. Üzerini örtüp hemen fırına atmayacağım. Evde vaktiniz varsa böyle bir 10 dakika üzerine 15 dakika kadar bezle örtün. Çok iyi oluyor. <laughs> Hamur biraz daha kendisini mayalıyor. Bu da böyle yayılmasını sağlıyor. O yüzden bu işlemi yapıyoruz. Elinizi yağa batırıp. Tamam. Şöyle. Çok güzel. Ee, burada da bir sos yapacağım bu işlemi yaptıktan sonra. Ee, yoğurdumu aldım. Şöyle çırpıyorum gördüğünüz üzere. Ee, sütüm var. Sütümü ekliyorum. Ve bir adet yumurtamı. Şöyle alacağım ben de. Şöyle bir çırpıyorum. Ee, içerisine e, labne peyniri koyabilirsiniz. E, labne peyniri ekstradan da lezzet katacaktır. E, labne peyniri yerine yoğurt da kullanabilirsiniz, süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Ben bütün elinizdeki alternatifleri söyleyeyim. E, peynirli seviyorsanız mutlaka labneyi içinde deneyin. Ben inanılmaz e, güzel olduğunu düşünüyorum peynirli. Nasıl? Soda olmaz. Olmaz. E, <laughs> yöresel bir lezzet olduğu için e, yoğurt içeri. Yumurta ve sütle yapılan yani üzerini modernize ediyoruz zaten ee, tam etmiyor. anlamıyla bu belki de böyle değildir şu an bizi izliyorlarsa kıymetli e, Bulgaristan kardeşlerim e, kusura bakmasın e, yanlış bir hata yapıyor isek ama e, bu şekilde olduğunu görmüştüm birçok videoda elimizden geldiğince yapıyoruz. Sosu da böyle üzerine yediriyoruz zaten içerisi bol peynirli. Bunlar minik minik, daha minik yapılıyor. i̇çerisine doldurulup böyle bizim boşnak mantısı gibi kapatılanını da gördüm videolarda. Ama ben pratik olması için bu şekilde hazırlamak istedim. 34 dakika mı kaldı? Tamam. hemen diğerini alıyorum. Ne bitti? 30 dakika ben ne yaptım ki? Çok kötü Allah Allah. Anlamadım. Evet. Dur şunu iyice sıyırayım. Yükse ayağımı iki pukucu sokma. Şöyle gelsene. Ayağım. İkinci şifremiz ne? Hesapladık. Hesapla değil. İkinci şifremiz hesapla değil efendim. Onu da not ederseniz. son gönderimizi paylaştık. Nermin'in Nefes Mutfağı'na paylaştık mı? Yok paylaşmadık herhalde. Son gönderimizi Nermin Nefes Mutfağı'na yapabilirsiniz. Üzerine birazcık susam serpebiliriz. Ama e, gerek. Buna vereceğiz biz. Gerek de yok. Aynen. Hiç beklemeyelim. Gönder Serpil'cim. Beklersek Gönderdim çünkü. Gönderdim gidiyorum. 180 mi yapayım? 200 100. derece yapalım. Biraz hızlı pişirelim. Fanlı yapmıyorum. E, Fanlı yap bence. Çünkü kızarmaz. Vakit yok. 200. Bilmiyorum. Yalnız kokusunu gönderebilsem keşke ekran başındaki kıymetli izleyenlerim. Şu an tablo efsane. rızmana tarifini elimizden geldiğince tam şekliyle yapamadıysak da af ola. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz